Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün cuma, hepinizin cumasını candan kutluyorum. Hayırlı cumalar olsun, çalışanlara hayırlı işler, İnşallah bol kazançlar olsun. Arkadaşlar ben işimi bitirdim, her zamanki gibi evime geldim. Dışarıda herhalde biraz sonra bilmiyorum neler olacak ama gök gürültüyor, yağmur atıştırmaya başladı. Söylenmişti bu akşam yağmur yağacak diye ama konumuz o değil arkadaşlar. Konumuz Sıla Yolu. Sıla Yolu, ben size söz verdim. Devamlı sizi bilgilendireceğim dedim. Yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz dedim. Sorabilirsiniz, ben peşindeyim. Ne olursa olsun bırakmayacağım. Yine tatil bitene kadar, son gün bitene kadar, 9. 10. ayın sonuna kadar devam. Bu sezonu da bitene kadar devam edeceğiz. Ondan sonra durmak yok. Yine devam edeceğiz. Edeceğiz dedim mi kim arkadaşlar? Çok değerli arkadaşım Mehmet Asir Almanya'dan. Bu ay sonu kendisi arabayla yine Türkiye'ye yolculuk var. Bir hafta kalıp geri dönecek. Değerli arkadaşımız biliyorsunuz çok çok değerli bilgili videolar yapıyor kendisi. Bilhassa canlı videolar yapıyor. Canlı yayını ilk sefer o yaptı Türkiye'ye giderken gelirken, onun sayesinde de biz de bunu öğrendik. Mehmet Asir bize destek oldu. Bana yardım etti giderken gelirken. Bu sene biliyorsunuz 3 kere gittim geldim. Allah razı olsun kendisinden ve öbür arkadaşlardan bana destek oldular. Mehmet Asir kardeşim bana teknik üzerinde çok yardımcı oldu. Tekrar buradan kendisine teşekkür ediyorum ve diyorum ki Mehmetçiğim, sen de giderken dönerken yardıma ihtiyacın varsa günün 24 saati, haftanın 7 günü ben de hazırım sana yardım etmeye. Sen nasıl bana yardım ettin, ben de sana öyle yardım edeceğim. Tabii ki çalışırken yardım edemem ama işten sonra geldim mi hemen hazırlanıp ben de sana destek olur, yorumlarını okurum. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu konuya gelince Mehmet Asir, Murat Bozdoğan biz arkadaşız. Biz beraberlikten kuvvet doğar dedik ve bu yola beraber çıktık. Allah razı olsun Mehmet kardeşimden, kendisini çok seviyorum ve beraber iş yapıyoruz. Gerçekten bakın bugün bu sabah bir yorum okudum, işin içinden çıkamadım. Fransa. Fransa soruluyor ya abi biz İngiltere'den Fransa'ya gideceğiz. Durumlar nasıl? Araştırıyorum internetten, İngilizce çıkıyor, Fransızca çıkıyor. İngilizcem iyi değil. Fransızcam hiç yok. Okulda biraz öğrendik ama unuttum. Yetmiyor onu çevirmeye. Fransa'da tanıdığımız bir arkadaşa başvurduk. O da internetten araştırdı. Fransa'sı süper olduğu halde şu kadar buldu. Turist olarak Fransa'ya giderseniz lazım ama transit lazım mı değil mi bilmiyorum, bilmiyoruz. Bugün Mehmet Asir'e yazdım. Ya Mehmet dedim, senin belki bildiğin bir şey vardır.
Abi dedi bilmiyorum dedi. O konuda bir haber gelmedi dedi. Çalışıyorum dedi. Eve gelince araştırayım dedi. Belki bir şey buluruz dedi. Ve şimdi ben de size sesleniyorum. İngiltere'deki arkadaşlar, yola çıkmış olanlar bu konuda bize haber verebilir misiniz? Fransa nasıl? Bütün ülkeleri söküyoruz. Bir Fransa'da takılıp kalıyoruz. Geçen sene de çok zorluk çektik. Bütün ülkelerden haber alabildik. Bir Fransa üzerinde çok zor bilgi aldık. Onun için bizim de şimdi sizden yardıma ihtiyacımız var. İngiltere'den artık tünelden geçenler var, gemiyle geçenler var. Her neyse Fransa üzerinden Almanya'dan Türkiye'ye gidenler Fransa ne istiyor? Transit, sertifika istiyor mu? Test istiyor mu? Şimdi siz de bize yardım etmeniz lazım. Ve arkadaşlar hiç fazla tantana etmeden konumuz Sıla Yolu. Bazıları diyor ki ya Google'dan Sıla Yolu yazdığım zaman devamlı Murat Bozdoğan çıkıyor. Veyahut da Mehmet Asır çıkıyor. Kim çıkacak ki kardeşim başka? Murat Bozdoğan'la Mehmet Asır devamlı Sıla Yolu videoları yapıyor. Öbür arkadaşlar da yapıyor ama bizim kadar yoğun yapmıyor. Onun için ilk önce biz çıkıyoruz. Bir arkadaşımız da demiş ki ya Sıla yoluyla alakası yok. Arkadaşım sen esrar mı kullanıyorsun, alkol mu kullanıyorsun? Sabahtan akşama kadar burada Sıla yolunu anlatıyoruz. Artık yani insanlar sana arkasından gülmeye başladı. Lütfen Murat Bozdoğan'ı da başka yayınlarda lütfen kötüleme. Yani gülünç bir insansın yani lütfen yapma artık. Bu yeter yani artık insanlar da anladı. Kendini küçültüyorsun, beni değil. Ben devamlı Sıla yolundayım bak. Burada Sıla yolu yazıyor, buraya Sıla yolu konuşuyoruz. Buradaki belgeler Sıla yolu için hazır, her şey, bütün notlar burada Sıla yolu. Sen kendine bak. He? Okey? Şimdi arkadaşlar bunu hak etti, söylemem lazımdı. Çoktan beri kaşınıyordu. Evet arkadaşlar gelelim yorumlara. Bakın o kadar Sıla yolu videosu yapıyorum. Daha halen tabi bizi yeni keşfedenler var. YouTube'da o kadar çok YouTube'çu var ki her türlü konular var veyahut da adam YouTube'a hiç girmemiş. İlk sefer Türkiye'ye gidecek, YouTube'dan bir araştırıyor, bilgi almak istiyor. Adam hiç gitmemiş. Ne Murat Bozdoğan'ı tanıyor, ne Mehmet Asır'ı tanıyor, ne kötü yorum yapanları tanıyor, hiçbir şey tanımıyor. Ve yazan var, soran var. Kaç defa dedim, arabanız üzerinize değilse vekaletname lazım. Ama adam, kardeşim adamın suçu yok ki. Adam Türkiye'ye hiç gitmemiş. Adam işinden eve geliyor, haberleri seyrediyor. Sıla yolundan bir alakası yok. İncelemiyor, ne lazım ne lazım değil. Tabii ki gün geliyor çatıyor. Sorması lazım, öğrenmesi lazım. Hakkı, hakkı. Her gün bana yeni abone geliyor. Ben bazı konuları 7 kere yaptım, 8 kere yaptım ama daha devamlı sorular geldiği için devamlı, devamlı, devamlı bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaş yazmış. Neredeydi o?
Selamlar herkese. Eşimin üzerine kayıtlı arabayla İsviçre'den Türkiye'ye tek seyahat edebilir miyim? Yoksa vekalet gerekiyor mu? Bilen biri acıklık getirirse sevinirim. Açıklık getirirse sevinirim. Teşekkürler. Arkadaşlar Almanya şeyinden yazdığım için iyi oluyor bilmem ne oluyor. Onun için tam çıkaramadım. Bakın eşimin üzerine diyor. Arkadaşlar arabayla gidersin. Yalnız vekaletname lazım. Ve İsviçre'de öyle ki konsolosluğa gitmen lazım. Almanya'da adak çıkarıyor ama İsviçre'de adak yok. İsterse bir Touring Kulüp var. Touring Kulüp'e sorarsa belki o vekaletname çıkarabilir. O çıkarmazsa konsolosluktan hemen termin alması lazım kardeşimiz veyahut da abimiz. Zannediyorum herhalde kardeşimiz çünkü abilerimiz böyle şeyleri biliyorlar devamlı gidip geldikleri için. Ve bu konuda da arkadaşlar şimdi bu geri kalan birkaç dakikada da size tekrar tekrar söyleyeceğim neler lazım. Belgeler, ilk önce belgeler arkadaşlar. Şimdi Türk pasaportunuz varsa Türk kimliğinizi yanınıza alacaksınız. Oturma müsaadesinizi yanına alacaksınız. Bende oturma müsaadesi yok. Ben burada kaçak yaşıyorum. Yok şaka canım. Bende İsviçre pasaportu var. Yani şimdi sen Fransa'dasın. Arkadaşlar Almanya'da bunlar başka türlü. Almanya'da oturma hakkın olduğu için burada da bir işlem varmış. İsviçre'de öyle bir şey yok. İsviçre'de Türk pasaportun var. Bir de Ausländer Ausweis var. Yani bunun tarihi geçti, bunun tarihi geçti. İkisi birden öyle değil burada. İsviçre'de öyle değil. Yani burada bunlar çeşitli. Pasaport başka, Ausländer Ausweis başka. Ausländer Ausweis bitti mi gönderiyorsun, yeniliyorlar. Şimdi kaç senelik yeniliyorlar onu bilmiyorum. Çünkü bende 25 seneden beri İsviçre pasaportu var. Türk pasaportu varsa bunu yanına alıyorsun. Türk pasaportu geçerli olması lazım. Ne kadar geçerli olması lazım? Devamlı soruluyor. Arkadaşlar aslında pasaport son gününe kadar geçerlidir. Ama bazı ülkeler 6 ay geçerli olmasını istiyorlar. Mesela Sırbistan. Gıcıklık yapabilir mi? Yapabilir. Gümrük memurunun elinde olmuş bir şey. Yani şimdi bu 5 aylık olsa sana orada zorluk çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Yani bir sağ bir sol uğraştırır seni. Gene sonunda geçersin. Öyle de böyle de belki ceza ödersin. Bilmiyorum. Başıma hiç gelmedi. Ama pasaportu bir ay daha geçerli olanlar da gidip geldiğini biliyorum. Yani bakın lastik gibi uzuyor bu uygulamalar, kanunlar. Bunun yanında arkadaşlar Türkiye'ye giderken oturma müsaadesini alacaksınız. Artık hangi ülkeden gidiyorsanız o Ausweis'inizi alacaksınız. O belgeyi alacaksınız. Artık Ausweis mi deniyor sizde, Bescheinigung mi deniyor, ne deniyor bilmiyorum. Bizde Ausländer Ausweis deniyor İsviçre'de. Tabii ki AB Birliği pasaportu olanlar AB Birliği pasaportunu yanına aldı mı ondan gidip gelirler. Ben de şimdi İsviçre pasaportu var. Ben bundan dünyanın Çoğu ülkesine gidebilirim vizesiz. Bir de Identitätskartı var. Yani kimlik var. Bundan Türkiye'ye kadar gidip geldim ben karadan. Geçen sefer bana yazdılar, yok olamaz, gidemezsin, yalan söylüyorsun, videoların de doğru değil. Arkadaşlar inat ettim. Yunanistan'dan, Makedonya'dan, Bulgaristan'dan, Sırbistan'dan, Slovenya, Hırvatistan, Avusturya, Almanya hepsine bundan geçtim. Bakın bundan geçtim. Bunu hiç göstermedim. Yanımda mıydı? Yanımdaydı. Türk pasaportu yanımda mıydı? Yanımdaydı. Ama tek bundan gittim. Bakın hepsini yanıma aldım. Hepsini yalnız aynı yere koymadım. Herhangi bir çanta çalınırsa yani hepsi gitmesin diye arkadaşlar. Şimdi bakın bunun yanında daha ne lazım? Pasaport lazım, kimlik lazım değil mi? Hepsini yazıyorsunuz değil mi? Arabanın kafa kağıdı lazım. Bu İsviçre'de böyle. Şöyle bakın böyle. Bu arabanın kafa kağıdı. Ne yazıyor burada? Fahrzeugausweis. Bu lazım. Bunun tarihi var mı? Yok. Numarası filan, zart surt falan fincan onlar yazıyor. Ne lazım yanınıza? Ehliyet lazım. Bakın ben neler kullanabilirim. He? Bayağı bir şeyler kullanma hakkım var. Ehliyet lazım. Ondan sonra ehliyette Almanya'da tarihi varmış arkadaşlar. Kontrol edin. İsviçre'de tarihi yok bu zıkkımın. Bunu ölene kadar kullan. Yani bunun tarihi yok. Yalnız 70 yaşına geldin mi doktor diyor gel bakayım bir kontrola. Sen diyor araba kullanabilir misin diyor. Seni bir kontrolden geçiriyor. Ondan sonra sigorta kağıdı. Eskiden bu yeşildi. Arkadaşlar şimdi burada tarihler yazıyor. Bunu kontrol edeceksiniz. Hangi tarihten hangi tarihe kadar ve burada ülkeler yazıyor. Mesela ne yazıyor? GR yazıyor, NL yazıyor, TR yazıyor. Ben bakıyorum şimdi benimkinin hiçbirisinin yanında bir yıldız yok. Var mı? Yok. Yok. Ben bundan sorunsuz Türkiye'ye gidebilirim. Yani benim arabam sigortalı. Buna bakacaksınız. Burada veyahut da mesela burada TR yazıyor. Üstünde böyle çizgi var. O zaman Türkiye için geçerli değil ama galiba bütün sigortalar Türkiye'yi sigortalıyor. Bir yıldız olabilir yanında. Çünkü Türkiye Avrupa bölümü var, Asya bölümü var. Bazı sigortalar diyor ki Asya bölümünü artık diyor sigortalamayacağız diyor. Çünkü Adana tarafında, Ankara tarafında, Konya tarafında, İzmir tarafında bir yerde çok araba çalındı. Bundan sonra biz o kadar para ödemeyeceğiz diyorlar. Asya tarafını sigortalamıyorlar. Çıkardılar artık, sigortalar da uyanmaya başladı. O zaman ne yapıyorsunuz? Türkiye'ye Edirne'den girerken veyahut da başka bir gümrüklükten girerken sigorta bürosundan kasko sigortasını yapıyorsunuz. Yani sizin arabanız ödenmiyor. Bakın arabanız ödenmiyor ama siz bir kaza yaptığınız zaman karşı taraftaki araba ödeniyor. Şimdi gelelim öbür konulara. Vinyetler arkadaşlar, mümkün olduğu kadar internetten alın. Ama bazı arkadaşlar diyor ki ya ben internetten korkuyorum, kredi kartı var filan fincan, ben yoldan alacağım. Okey, yoldan alabilirsiniz. Otobandaki benzinler 24 saat 7 gün açık. Oradan alabilirsiniz. Kimse sizi mecbur etmiyor internetten almayı. İnternetten alırsanız sezonda tabii çok yoğun insan olur. Benzinliklerde beklemezsiniz. Yani ondan kurtulmuş olursunuz. Konaklama. Daha halen soruyorlar ya abi benzinlikte konaklayabilir miyiz? Konaklayabilirsiniz ve şöyle konaklama yapın. Video yakınlarında, aydınlık yerlerde, benzin pompalarının yakınlarında, orada insanın bol olduğu, çok olduğu yerde konaklayın. Çoğunuz 2 araba, 3 araba gidiyorsunuz. Birisiniz nöbet tutsun arkadaşlar. Nöbet yani güvenmeyin, ona buna güvenmeyin. Bakın bana ne yorumlar geliyor, neler olmuş, neler başlarından geçmiş, ne soygunlar olmuş. Yani ya bir şey olmaz. Olmaz. 100 kere gidersin bir şey olmaz. Ama 101. seferde bütün dört tekerleğini sökerler icap ederse yani. Arkadaşlar siz tedbirli olun. Gerisi boş, boş verin gerisini. Nakit paraya gelince abi nakit para. Arkadaşlar ben size gerçeği söyleyeyim. Benim yanımda 500 eurodan fazla para yok. Bu 500 euroyu da ben neden alıyorum? Tekerleğim patlar, bir şey olur, acil durum olur, nakit paraya ihtiyacım olur diye, uzun yola gidiyorum diye yanımda nakit para var. O 500 euro ve daha fazla yok. Ben Türkiye'de bile kredi kartı kullandım kardeşim. Her yerde kredi kartı kullandım. Nakit para var. Gidiyorum Edirne'de 200-300 euro bozdurdum mu bana zaten yetiyor da artıyor bile. Yetmese bile yani yanımda kredi kartı var. Her yerden para çekebilirim. Tabii ki biraz ücret ödeyeceksin Türkiye'den para çekiyorsun diye. Ama tamam sen yanına 1000 euro al. Ama şimdi adam yalnız Türkiye'ye gidiyor. Arsa almayacak, düğün yapmayacak, sünnet de olmayacak, bir şey olmayacak, bir şey yok. Adamın yanında 8.000 9.000 euro para var. Arkadaşlar gerek yok yani. İhtiyacın yoksa bu parayı oraya hiç götürme. Yanında kart oldu mu acil durumda zaten çekersin. Arkadaşlar bakıyorum gene 15 dakika olmuş, çok uzadı. Ve burada fazla uzatmadan bu videoyu da kapatacağım. Bakın bunlar en mühim bilgiler, biliyorum gençler var, ilk sefer gidecekler. Bu videoya baktığınız zaman inşallah size çok yardımcı olacak. Bana yorumlarda yazın. Bir like verin. Tabii hoşunuza gittiyse, abone olmadıysanız abone olursanız tabii daha çok sevinirim. Yavaş yavaş şu aboneler de 20 bine gelse iyi olur diyorum. Sene sonuna kadar bir 20 bin yapsak Murat Bozdoğan da sevinse çok iyi olur. Arkadaşlar yorumlarda bana yazın. Başka sorularınız varsa yazın. Elimden geldiği kadar cevaplıyorum. Yarın, öbür gün ve pazartesi günü İsviçre tatil. Pazar günü Pfingstsonntag, Pazartesi Pfingstmontag, İsviçre'de Pfingstmontag deniyor. Hepinize buradan hayırlı bayramlar olsun. Bizim bayramımız olmasa da yan gelelim yatalım. Ben de video yapayım. Siz de evde izlersiniz çayınızı, kahvenizi, pastanızı, artık rakınızı, ayranınızı ne içecekseniz. Herkes işte istediği şeyi içer, şarap içer, ne içerse içer, ayran içer, ne bileyim ben. Kimsenin zevkine karışamayız değil mi arkadaşlar? İnsanlar çeşit türlü yani. Birisi kırmızı seviyor, birisi maviyi seviyor. Onun için olduğunuz gibi kalın. Ben sizi öyle seviyorum. Allah razı olsun. Varsınız, seviliyorsunuz. Hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. En sonunda ne diyorum? Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.